O zaman arkadaşlar var mısınız milleti ayıktırmaya? Tamam o zaman. Varız dediniz, olacaksınız.
İtibardan tasarruf olmaz. Ama itibar sarayda olur. Karınca ağzında bir su testisi gidiyor. Nereye doğru? Nemrut Hazreti İbrahim'i ateşe atacak. Ateş harlanmış. Oraya doğru yürüyor. Diğeri geliyor diyor ki ya sen ne yapıyorsun? E diyor ki ateşi söndürmeye gidiyorum. E senin suyunla bu ateş söner mi diyor. E diyor ki sönmesin. En azından safın belli olsun.
Yeni bir güneş doğuyor.
Deniz gezmiş gibi olmak istiyorum. Bunun için yoldayım diyen bir siyasi parti genel başkanı.
Bağımsız Türkiye güneşi doğuyor.
Biz bir fikri anlatan bir partiyiz.
Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi, bağımsızlık güneşi. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor.